Ömer Bey hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş buldum. İyi günler, iyi yayınlar. Hocama iki sorum olacaktı ama.
Sağ olun. Buyurun lütfen, alalım hemen.
Buyurun kardeş.
Benim 8 yaşında bir kızım var.
Hı hı.
Sürekli ürtiker hastalığı var. 5 yaşından beri.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli doktora gidiyoruz. Kremler veriyor, şurup veriyor, iğne veriyorlar ama hiçbir faydası olmuyor.
Hı hı.
Her ay tekrarlıyor sürekli.
Tamam.
Peki.
Bir de eşimde saç dökülmesi var. Bunun için de ne yapmam gerekiyor?
Ürtiker hastalığı nedir hocam?
Eşi kaç? Tabii kurdeşen.
Kurdeşen. Peki.
Ürtiker dediği kurdeşen. Evet.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eşinde de saç dökülmesi. Eşinizdeki saç dökülmesi erkek tipi saç dökülmesi mi? Böyle önden mi?
Yok hocam, sürekli arkadan da döktü, önden de.
Ha, tamam, tamam.
Bu sene başladı.
Genel bir dökülme.
Genel dökülüyor saç dökül.
Evet, genel döktü.
Tamam, söyleyeceğim.
Çok teşekkürler efendim.
Peki.
Sağ olun Ömer Bey. Buyurun hocam.
Şimdi 8 yaşındaki kızına gelelim.
Hı hı.
Ürtiker, diğer bir adı kurdeşen.
Hı hı.
Bu ne yapacaklar burada? Söylüyorum, kesin yasaklara uyacaklar ama. Bir defa çocuk banyo yaparken çok sıcak su olmayacak. Ilık suda banyosunu yaptıracaklar. Çünkü ürtikeri azdırıyor.
Hı hı.
Çocukla tartışmayacaklar. Eğitici olacaklar ama çocuğu germeyecekler. Bu çünkü sinir sistemiyle ürtiker yani kurdeşen ikiz kardeş gibidir. Biraz sinirlensin, üzülsün, yüzünde, cildinde hissedersiniz o kızarıklıkları dalga dalga. Şimdi yasakları söyleyeyim. Sarımsak, domates, turşu, acı baharat, portakal suyu ve taze üzüm. Uzak duracak.
Sivilceyi yasakladığınız bütün liste burası için de geçerli.
Aynısı evet, kurdeşen yani ürtiker için de geçerlidir.
Hı hı.
Ve peki ne yapacak?
Hı hı.
Süpürge tohumu, bu satılır. Bildiğim kuş yemi gibi bir şeydir bu.
Hı hı.
Havanda ezecek, bir tatlı kaşığı ezecek ve onu ondan sonra birkaç yudum suyla günde 2 defa alacak. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra.
Hı hı.
Tamam, bunu öneriyorum ben.
Hı hı.
Şeye gelelim eşinin saç dökülmesine.
Evet.
Erkek tipi değilmiş, yani hormonal değil. Saç dökülmesinin, bayanlardaki saç dökülmesinin birçok nedeni olabilir. Neden? Gene ansiklopedik bilgi veriyorum. Bak genel kültür anlamında.
Hormonal olabiliyor galiba, değil mi hocam?
Mensleri, adet dönemleri uzun sürüyordur. Anemi yaşarlar, kansızlık yaşarlar ve bundan dolayı hemoglobin seviyesi düştüğü için Saç dökülmesi, yani demir eksikliği de başlayacaktır.
Hı hı.
Saç dökülmesi yapar. Bu insanlar çok çabuk yorulurlar. Tırnakları kolay kırılır. Saçları kolay dökülür. Ve en önemli şeyi söyleyeyim. Anemisi olanlar, yani bunu birkaç aydan beri çekenlerde saç dökülmesi, tırnak kırılması, halsizlik, nefes nefese kalmanın yanında öğleden evvelki ruh halleri farklıdır. Öğleden sonraki ruh halleri farklıdır. Ve ani sinir verirler. Kendileri de sonra üzülürler. Ya ben niye yaptım bunu diye. Lütfen bu insanlara kızmayacaksınız. Bu insanları anlayacaksınız. Tedavi olmaları gerekir. Ne öneriyoruz burada? Kereviz ıspanak kürü uygulayacak. Yani eğer baktırsınlar hemoglobinine ve demirine. Eğer düşükse hemen bu söylediğim hekim mutlaka ilaç verir. İlacını da kullanır. Kereviz ıspanak anemide, kansızlıkta muhteşem etkilidir. Kerevizle ıspanak.
Hı hı.
Bu internet sitemde yazılı, gidip bunu oradan okuyabilirler. Bunun için kitabımı satın almalarına gerek yok.
Birlikte mi kaynatacağız hocam? Nasıl yapacağız bunu?
Önce kerevizi, yani taze kereviz eğer yaprak ve saplarını kullanabilir. 150-200 gram kereviz ince ince doğrayacak.
Hı hı.
2,5 bardak suda 3 ile 5 dakika kaynatacak.
Hı hı.
5. dakikadan sonra üzerine ıspanak ilave edecek. 3 dakika daha öyle kaynatıp 1-2 defa da karıştırsın. Ilıdıktan sonra suyunu içecekler bunu. Süzüp suyunu içecek. Bir ay yapsınlar. Evvelallah bak o nasıl yükseliyor yani şeyi. Ve saç dökülmesi de buna bağlıysa, evet bayanlarda bu çok görülüyor.
<laughs> Not, bu önemli bir nottu, bilgiydi hocam. Hı hı.
Demir eksikliği veyahut da hemoglobin düşüklüğüne bağlı. Evet, ürtikerini de söyledik.
Bugün yapmaya başlayacağız.
Şeyin